Saat şu an beş.
Peki niye? Niye? Şu, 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 şu,
Bugün beşte uyandım ve saat... Ay.
Bugün bitirdiğimiz zaman tablomuzun bitimine.
Mouse'um düşürdü ve Mert Hoca açıldı. Saat şu an odaklanımı bilmiyorum. sekiz otuz dokuz. beşte uyandım ve toplam şu ana kadar iki saat yirmi bir dakika çalıştım. Paragraf, problem, geometri ve şimdi fonksiyon çalışıyordum. Mert Hoca'dan iki videom var. Onu izliyorum. Kahvaltımı yaptım bu arada ama sabah Evle okula giderken, kendi hazırlarken bana da hazırladı sandviç. Onu yedim. Hızlıca o kısmı çekmedim. Şimdi beraber kahve yapalım çünkü biraz uykum <laughs> gelmeye başladı. beşte uyandığım için. Bir de video izliyorum, hani not alıyorum, soruyu kendim çözerken falan uykulu çözmek hiç iyi olmuyor. O yüzden şimdi gidip kahve yapalım ve Mert Hoca izlemeye devam. Şimdi kahve suyunu koydum. Mutfakta beş dakika bekleyeceğim. beş dakikaya ısınır zaten. Çünkü ben sürekli kahve suyu koyuyorum ve annem onunla gelip çay yapıyor. O yüzden annem çay yapmasın. Şimdi <laughs> mutfakta bunu bekleyeceğiz. beş dakikacık da mola olmuş olur. Çünkü birinci videom bitti. İkinci videoya başlayacağım. O yüzden. Kahvemiz bu. Normalde granül kahve içiyorum sürekli ve ben bunları sütlü içiyorum. Geçen sene bu zamanlar dershaneye başladığımda dershanede işte ders çalışırken kahve içelim falan. İlk başta sürekli Türk kahvesi içiyorduk. Böyle şey falan bakıyorduk aramızda, fal. Yani oturup bakmıyorduk da ciddiyle böyle dalgasına uygulamalar var ya, onları atıyorduk. Neyse. Bu içimden tişörtüm ne kadar çirkin görünüyor. Bir gün işte şey oldu, hadi kahve içelim yine. Sonra Türk kahvesi ama içmekten bıktık artık üst üste. Çünkü normalde de bu kadar fazla içmiyorduk. Sonra neyse normal Nescafe'lerden içelim. Sonra ben dedim ki içemem. Dediler ki ne? İşte arkadaşlarım Burcu, Burcu'yu tanıyorsunuz. Dedi ki neden içemezsin hanımefendi? Dedim ki çünkü ben suyla kahve içemiyorum. Size yemin ederim. Suyla kahve içemiyordum o zamana kadar. Gerçekten Türk kahvesini bir tek içiyordum. O da şekerli olduğu için su o kadar beni boğmuyordu. Evdeyken normalde Türk kahvesini bile sütlü içiyorum bu arada. Ee, işte dışarıda ya da kahve makinesinde yapmam gerekiyorsa o şekilde suyla içiyorum zaten. Normalde süte alışım aşırı şekilde. İşte Burcu da yok niye içemezsin, işte sütsüz kahve içemiyorum deyince Allah'ım aa işte nasıl suyla kahve içemezsin, işte yok prenses misin, şöyle böyle. Aa dedim tamam sakin ol, tamam içeceğim dedim. Sonra Burcu ama iyi bir insan olduğu için zorbalıklarından sonra tabii bana gitti bunu buldu.
Dershanede yani bundan da varmış da sütlü köpüklü. Ben, ben diyor ki gerçekten bunda su tadı almayacaksın, sütlü köpüklü diyor. Sonra ben de bunu içtim ve çünkü şey sıcak su direkt hazır. Gün boyu sıcak su var. Hani anında alabiliyoruz ama hani sütü bekleyeceğim de falan filan. O yüzden bunu bana zorla içirdiler ve ben bunun bağımlısı <laughs> oldum.
Karbon.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on Running from the truth? Was that
Şimdi bugün geriye son bir videom <laughs> kaldı. Arkadaşlar şokum ama yani saat on bir yirmi altı görüyor musunuz? Saat on bir yirmi altı ve şu an sadece bir videom kaldı yarım saatlik. O da iş güç enerji. beşte kalktığım için galiba bu kadar erken bitti. Çok mutluyum ama bu bittikten sonra koçum iki video daha ekledi. Fonksiyondan son iki video kalmış. Onu programa eklememişiz. Yani testlerini koymuşuz yarına. O yüzden dedim onu ekleyelim araya falan. Sonra bugün diğer günlere göre bugün daha hafifti. O da dedi ki bugün yap dedi. Yapabilirsin diye düşünüyorum dedi. Ben de okey dedim çünkü bu saatte bir az önce konuştuk ve bu saate kadar çoğu şey yaptığım için tamam dedim. Şimdi bu videom bitsin yarım saat. O bittikten sonra koçumdan izin alacağım. Ee, arkadaşımın doğum günü İrem'in. Dershaneye gideceğim bu yüzden. Dershanedekilerle ayarlama yaptık. Yani ben izin alabilirsem gideceğim. Yani ayarlandı da. Gidersek zaten o kısımda çekerim. Öyle yani bir saat falan max. Hadi yolla bir buçuk saat bir gidip geleceğim. Çünkü onların da dersi var ve benim de eve dönüp kalan derslerimi yapmam lazım.
İkisi kardeş. Ama ama Hüseyin abim daha iyi.
Benziyorlar mı? Nasıl tanıyorlar?
Canım abim.
Aynen.
En abim benim.
Durdurtmuş sana arabayı aynen.
Adam bir anda bana diyor ki, e diyor ne yapıyorsun diyor. Diyorum abi mezuna kaldım diyorum. Diyor ki okulu mu bitirdin diyor. Yok abi diyorum mezuna kaldım diyoruz.
Mezun.
İyi ki doğdun İrem.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Teşekkürler. Diyorum dilek, dilek tut, dilek tut.
Annem bu sene mezuna kalmayayım. Her gün onu kutluyorum. Sabahın altısında yazmıştı bana.
Beş, beşte uyandım, uyandığımda yazacaktım aslında.
Ben kalktım altı.
İşte gelebilmek için tüm dersimi bitirip geldim ben.
Ters çevirebiliyorsun onu.
Oha, çok zengin pastasına benziyor. Bu Efe abi Polonya'da yaşamış.
Dersin yarısına falan gelmiş.
Bu kız Adıyamanlı. Bu, bu adamın nereli olduğunu bilmiyorum. Samsunluymuş.
Arkadaşlar şimdi İrem'in doğum gününe gittim geldim. Peltek konuşmuyorumdur umarım. Ama gelene kadar zaten canım çıktı. Çok trafik vardı. Biraz e, dinlendim çünkü başım çok ağrıyordu. beşte uyandığım için biraz uykusuzdum. beş saat falan uyudum çünkü on ikide yatmıştım. O yüzden biraz uyuyayım dedim. Uyudum, kalktım, biraz fonksiyon çalıştım. Tekrardan e, sonra hazırlandım, dişçiye gittim. beş buçukta gittim. Saat şu an yedi. Gerçekten.
Yani dişi çok yakın bu arada. İşlem uzun sürdüğü için ve yüz saattir böyle ağzımı açık bekliyorum. Yani bekliyorum derken işlem yapıldığı için yani kemiklerim şuralarım ve şuralarım o kadar ağrıyor ki gerçekten şu an hiç iyi hissetmiyorum. İçten tel takıldı ve dişlerimi törpüledi ve tö-, törpülerken o kadar acıdı ki alt dişim çok hassas. O acıdı, üsttekiler acımadı. Ve şu an iç tele çarptığı için peltek konuşuyorum galiba. Allah'ım umarım düşmez de iç, iç telim düşerse çünkü gidip tekrar yaptırmam gerekiyor. <laughs> Allah'ım ne olur yeter. Çok acıdı. Zaten iç tel takılmadı arkadaşlar. <laughs> Bayağı ilgilendiriyor sizi şu an bu. Üç, iki kere düştü. Üçüncüye taktı. Altı üstü tekte taktık da yani öldüm. Çok kötüydü. Şimdi fonksiyon videom bitmesine az kalmıştı. Onu izleyeceğim. Bir de yarından bir şeyler daha yapmaya çalışacağım. Ama yani ağrılarım geçerse böyle. Neyse çekerim zaten çalışırsam.